Merhaba sevgili arkadaşlar, Tam Bir Rehberlik kanalına hoş geldiniz. Üniversitelerin 2021-2022 eğitim öğretim yılı akademik takvimi 13 Eylül itibariyle başladı. YÖK de bu yıl üniversitelerin salgının seyrine göre yüz yüze eğitim, uzaktan eğitim ya da hibrit eğitim seçme konusunda kendi kararlarını verebileceklerini açıklamıştı. Biz de bu videomuzda 30 tane üniversitenin ne tür eğitim modeli benimsediğinden bahsedeceğiz. Üniversitelerin güz yarı yılı açılış tarihleri 27 Eylül ile 18 Ekim arasında değişiyor arkadaşlar. Her üniversite farklı bir tarih belirtti. Örneğin Boğaziçi Üniversitesi'nde Rektör Naci İnci'nin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşıma göre Boğaziçi Üniversitesi'nde yüz yüze eğitim modeli tercih edilecek. Belirlenen bazı dersler çevrim içi yapılacak. İstanbul Üniversitesi'nde teorik ve uygulamalı dersler yüz yüze öğretim modeliyle yapılacak. Ancak salgın şartları ve değişen koşullara göre derslerin %20 ila %40'lık bölümü dijital öğrenme ve uzaktan eğitim yoluyla yapılabilecek. Yani sınıf içerisinde ders anlatılırken öğrenciler online olarak derslerini izleyebilecekler. Marmara Üniversitesi 4 Ekim 2021 tarihinde eğitim öğretime başlayacak. Programlardaki derslerin en fazla %40'ı uzaktan eğitim yoluyla yürütülebilecek. Yıldız Teknik Üniversitesi YÖK'ün kararı ve aşılanmanın artmasına paralel olarak 14 Ekim Pazartesi günü yüz yüze eğitime başlamayı planladığını söyledi. Mimar Sinan Üniversitesi 2021-2022 eğitim öğretim yılında derslerini 18 Ekim'de başlatacak arkadaşlar. Zorunlu dersler yüz yüze, seçmeli ve ortak olan diğer derslerde hibrit eğitim modelini uygulayacak. İstanbul Teknik Üniversitesi 4 Ekim'den itibaren yüz yüze eğitime geçecek ancak bölümler bazında %30 hibrit eğitim modelini uygulayacak. Ankara'da ODTÜ 2021-2022 güz döneminde 18 Ekim itibariyle derslere başlayacak. Hazırlık sınıfı dışında yüz yüze eğitime devam edecek. Hazırlık öğrencileri online olarak eğitime devam edecek arkadaşlar. Ankara Üniversitesi yeni akademik yılda yüz yüze eğitime geçme kararı verdi. Üniversite Senatosu'na göre 28 Eylül'de dersler yüz yüze başlayacak. Hacettepe Üniversitesi 27 Eylül'de derslerine başlayacak. Aşı olan ve olmayan öğrenciler için farklı uygulamalar planlıyor üniversite. Aşı programına dahil olan ve aşısını 15 gün önce yaptıran adaylar derslere yüz yüze katılabilecek ancak aşısı olmayan ya da PCR testi kabul etmeyen öğrenciler online derslerine devam edecekler. Gazi Üniversitesi 4 Ekim itibariyle yüz yüze eğitime başlayacak ancak derslerin %40'ına kadar olan kısmını uzaktan eğitim yoluyla yapabilme imkanı sağladı Senato. Sınavları da yüz yüze yapacak Gazi Üniversitesi. İzmir 9 Eylül Üniversitesi Senato tarafından alınan karara göre belirlenen dersler uzaktan eğitimle, kalan dersler de yüz yüze eğitimle yapılacak. Sınavlar, yani ara sınav, yıl sonu sınavları ve bütünleme sınavları mutlaka yüz yüze yapılacağı yine Senato kararında alınan maddelerden birisi.
Ege Üniversitesi 11 Ekim'de eğitim öğretimine başlayacak ve derslerinin büyük çoğunluğunu da yüz yüze yapmayı planlıyor. Bursa Uludağ Üniversitesi 1 Ekim'de yeni eğitim öğretim yılına başlayacak. YÖK tarafından aksi bir karar alınmadığı müddetçe eğitim modelini yüz yüze olarak belirlediğini duyurdu arkadaşlar. Eskişehir Anadolu Üniversitesi 4 Ekim'de derslerine başlayacağını duyurdu. Dersleri hibrit eğitim, yani yüz yüze ve online olarak yapmayı planlıyor. Osman Gazi Üniversitesi güz dönemi derslerini 4 Ekim itibariyle başlatıyor. Üniversitenin aldığı karara göre teorik ve uygulamalı dersler yüz yüze eğitim modeliyle yapılacak. Derslerdeki öğrenci sayıları ve fiziki koşullar göz önüne alınarak akademik birimlerin kararı ile derslerin seyreltilmesi yoluna gidilebilecek arkadaşlar. Selçuk Üniversitesi'ndeki dersler 20 Eylül'de başlayacak. Rektör Metin Aksoy alınan kararın yüz yüze eğitim kararı olduğunu ancak salgının seyrine göre yeniden değerlendirilebileceğini belirtti. Süleyman Demirel Üniversitesi de 4 Ekim tarihinde yine yüz yüze, aynı zamanda da bir kısım dersin uzaktan eğitim destekli yapılacağını belirtti. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi 4 Ekim'de yüz yüze eğitime geçilmesi kararını verdi. Muş Alparslan Üniversitesi 4 Ekim'de yüz yüze eğitime geçeceğini açıkladı. Öğrencilerinden de aşı yaparak sisteme destek olmaları gerektiğini belirtti. Erzurum Atatürk Üniversitesi 27 Eylül'de yüz yüze derslerini kabul edecek. Aşı olmamış öğrenci, öğretim elemanı ve çalışanlarından binalara giriş için haftada 2 kez PCR testi sonucunu isteyeceğini belirtti. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi 20 Eylül'de yüz yüze eğitime başlayacağını, yine öğrencilerinden 20 Eylül öncesinde aşılanmayı, eğer aşı olmayacaksa öğrencinin 2 günde bir PCR testi vermesi gerektiğini belirtti. Antalya Akdeniz Üniversitesi yine 20 Eylül'de eğitim öğretime başlayacak. Derslerin yüz yüze yapılacağını, derslerde öğrenci sayısı ve sınıfın fiziki durumuna göre seyreltilmiş eğitim modeli tercih edileceğini duyurdu. Yine sınavların yüz yüze yapılacağını belirtti. Çukurova Üniversitesi 4 Ekim'de yüz yüze eğitimle ders yılına başlayacaklarını, yine PCR testinin zorunlu olacağını belirtti. Erciyes Üniversitesi teorik ve uygulamalı derslerin yüz yüze eğitimle başlayacağını, 4 Ekim itibariyle bütün öğrencilerin yüz yüze okullarında bulunacaklarını, ancak salgının koşulları ve ders koşullarına bağlı olarak gerektiğinde uzaktan eğitim modeline geçilebileceğini belirtti arkadaşlar. Son olarak Sakarya Üniversitesi tüm ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarında yüz yüze eğitim yapacağını açıkladı. Derslerinde 27 Eylül itibariyle yüz yüze başlayacağını belirtti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Son açıklamalara göre kararını açıklamış, açılma tarihini belirtmiş üniversitelerimiz böyle. Sorunuz varsa gönderinin altına yorum olarak yazabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum.